Evet. Bu soğuk havada en güzeline gider güzel bir çorba. Ne çorbası var elimizde bugün?
Norun mercimek çorbası.
Evet. Suyumuz var. Yusuf.
Dök. Bu şerefin para veriyorum.
Bu sefer böyle kolaya kaçtık. Çünkü havanın soğuk, soğuğunda anca bu kadar durabiliyoruz zaten.
Ben buradan yaparım. Yani şey oluyor ya, eliniz acıyor ya da şey
Ne döküyorum?
Dök hepsini.
yanabilir ya. Eldiven. O yüzden.
Bırak. Hemen yapamıyorum.
Görüntüsü biraz daha piştik sıra kendine gelecektir. Üşümüyor musunuz bu havada?
Ellerim donuyor. Oh, yere oturamıyorum.
Çorba içince ısınırsınız.
Pardon, al öyle.
De şöyle.
Evet, şu an çorbamız olmaya başladı arkadaşlar. Biraz sonra servis yapacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.